Yemenli bir hükümet yetkilisi Xinhua'ya çarşamba günü Yemen'in güneyindeki Aden şehrinde düzenlenen bubi tuzaklı saldırıda bir üst düzey ordu komutanının ve 3 korumasının öldüğünü söyledi. Adının açıklanmasını istemeyen yerel hükümet kaynağı General Thabit Jawas konvoyunun Aden'in kuzey kesiminde bir güvenlik kontrol noktasının yakınından geçtiği sırada bubi tuzaklı araçla hedef alındığını kaydetti. Kaynak şiddetli patlamada 4 kişinin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirtti. Aynı kaynak Jawas ülkesinin güney bölgelerinde özellikle Aden, Lahj ve diğer komşu şehirlere hükümet yanlısı askeri güçlere komutanlık ettiğini söyledi. Çarşamba günü erken saatlerde görgü tanıkları Xinhua'ya Aden'in çeşitli mahallelerinde duyulan patlama sesinin ardından karşılıklı silahların ateşlendiğini anlattı. Görgü tanıkları güvenlik araçları ve ambulansların bölgeye giriş izin vermeyen askerler tarafından çevrelenmiş bombalı saldırının düzenlediği alana hemen geldiklerini söylediler. Yerel yetkililer Aden'de güvenlik ve istikrarı sağlamaya çalışıyor. Bununla birlikte Yemen'in stratejik öneme sahip bu liman kentinde aralıklı olarak bombalama olayları ve hareket halindeki araçtan ateş etmek suretiyle saldırılar meydana geliyor. Yemen, Husi isyancılarının birçok kuzey vilayetinin kontrolünü ele geçirdiğini ve uluslararası tanınmış Hadi hükümetini başkent Sana'dan çıkmaya zorladığı 2014 yılının sonlarından bu yana iç savaş yaşıyor.